Muhterem kardeşlerim, Cum'amız mübarek olsun. Hutbeme geçmeden önce <clears throat> bir not ileteyim. Ondan sonra da hayatımızdaki Rabler başlığı adı altında hutbemi ifade etmeye çalışayım inşallah. Bugün başımda takke yok. Bilmiyorum farkına vardınız mı bu farkın? Niye yok? Ben bilinçli olarak takmadım takke. Şunun için takkenin, takke takmanın bir din olmadığını sizlere anlatmak için. Namaz kılarken takke takmanın, cübbe giymenin bir din olmadığını anlatmak için. O zaman takke ne? Vallahi örf, adet, gelenek. Hatta şunu söyleyebilirim. Batılılaşmaya başladıktan sonra başımıza geçirdikleri şeydir desem yalan olmuş olmaz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda çok net bir şekilde şunu görüyoruz. Onun dışarıda, günlük hayatta, sivil hayatında kıyafeti neyse namaz kılarken de kıyafeti oydu. Hiç değişmiyordu. Hiç. Bütün hocalara söylüyorum. Bana bir tane delil getirsinler. Peygamberimiz namaza kalktığında, namaza geçtiğinde sırtına şunu alırdı, başına da bunu alırdı diye. Evet. Bu notu ilettikten sonra geleyim hutbeme. Hayatımızdaki Rabler. Bu başlığın altını doldururken ilham alacağım ayetleri okuyayım sizlere ilk önce. Bu konuda Yusuf suresinin otuz yedinci ayetinden başlayıp kırkıncı ayetine kadar okuyacağım. Ondan sonra da üzerine bir şeyler söylemeye çalışacağım inşallah. <clears throat> Yusuf aleyhisselam zindana girdikten sonra iki tane de genç girer zindana. Bir gün rüya görür o iki genç. Yusuf'un bu konuda Ehliyet sahibi olduğunu, bilir kişi olduğunu biliyorlar. Yusuf'a danışırlar. Bizim rüyalarımız ne demek? Tabi Yusuf nerede ne yapacağını çok iyi bilen hikmet ehli biri. Bir fırsat doğmuştur. Hemen bu fırsatı değerlendirir. Onlara rüyalarını tabir etmeden önce neyi anlatır? Tevhidi anlatır, imanı anlatır. Allah'tan başka Rab'ler edinmenin, edinmenin ne demek olduğunu anlatır. Bu da apayrı bir ders. Biri bize geldiğinde, bir şey sorduğunda, bunu fırsat bilip bizi dinlemeye koyulduğunda mutlaka bu mesajları vermeye çalışacağız. Bu bir misyondur, bu bir görevdir. Gelelim ayetlere. <clears throat> Yusuf Aleyhisselam diyor ki o iki gence, İnni teraktu millete kavmin la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Ben Allah'a iman etmeyen, Allah'tan emin olmayan, Allah'a güvenmeyen ve ahirete kafir olan. Ne demek? Yani ahireti görmezlikten gelerek yokmuş gibi yaşayan bir toplumu terk etmişim. Terk ettim diyor. Buradaki terk etmeyi illa o toplumu terk edip de başka bir yere göç etmek şeklinde anlamayalım. Ha, olabilir. Son derece bozuk bir toplumu terk ettin. Daha güzel, daha İslam'ın yaşanabildiği temiz bir topluma gittin. Tamam, bu olabilir. Fakat özellikle günümüzde nereye gideceğiz? Bir bakıyorsunuz bütün, bütün toplumlara aynı. O zaman şöyle anlamak daha doğru olur sanıyorum. İçinde bulunduğumuz toplumu terk etmeden ama onların yaşam tarzına da uymadan, yani onların yaşam tarzını terk ederek onların içerisinde yaşıyor olmak, böyle bir terk etmek. Terk ettim diyor. Ne yaptım sonra? وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي İbrahim'e ve İshak'a ve Yakub. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un yoluna uydum. Şimdi biz hep bazen ataların yoluna uymaktan, bunun kötülüklerinden bahsederiz ya, körü körüne uymaktan. Aslında Kur'an'da atalarınızın yolunu tamamen büsbütün hepsini terk edin demiyor. Hayır. Bilinçli uyun diyor. İşte burada bakın ne diyor? Atalarımın yoluna uydum. Ama hangi atalar o? İbrahim, İshak ve Yakup. Evet. Doğru yolda yürüyen, tevhid üzere şirkten uzak yürüyen atalarımız bizim baş tacımızdır. Elbette ki biz de onların yoluna uyarız. Yusuf gibi. Selam olsun ona ve tüm peygamberlere.
مَا كَانَ لَنَا اَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ şey. Herhangi bir şeyi veya hiçbir şeyi Allah'a şirk koşmak bizim yapacağımız bir şey değil. Asla bize yakışmaz. Mümkün değil. Bu bizim olmazsa olmazımız. Zâlike fedlullâhi aleyna ve alennâsi. İşte bu, yani Allah'a şirk koşmadan yaşamak var ya, şirksiz, temiz bir şekilde yaşamak Allah'ın bizim üzerimize ve insanların üzerine bir lütfudur. Bakın kendine bağlamıyor. Hayatımızdaki güzellikleri nereye bağlayacağız? Allah'a. Allah'ın bir lütfudur diyor. Fakat وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. İnsanların çoğu şükretmezler. Yani insanların çoğu üzerlerindeki Allah'ın nimetlerinin karşılığında yapılması gereken tavrı göstermeden yaşamlarına devam ederler. Allah'ın ekmeğini yerler ama başkalarına kulluk ederler. Şimdi geliyor mesaja. Ya sahibe-i sicin, ey hapishane arkadaşlarım. Düşünün diyor bir. E erbabun müteferrigune hayrun. Düşünün. Birbirlerinden farklı, hatta birbirleriyle rekabet halinde çekişip duran Rabler mi daha hayırlıdır? Emillahül vahidul kahhar. Yoksa her şeyin üstünde ezici bir güce sahip, üstünlüğe sahip, tek olan Allah'a bağlanarak yaşamak mı daha hayırlıdır? Bir düşünün. مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْ أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ. Siz Allah'ı bırakmış, Allah'ın dışında sizin ve atalarınızın isimlendirdiği, kupkuru isimlerden öteye geçmeyen, hiçbir gerçekliği olmayan ve hakkında herhangi bir delil de olmayan şeylere boyun eğip yaşamınızı böyle sürdürüyorsunuz. Allah'ı bırakmış, bir sürü yerlerle bağlantılarınız var ve öyle yaşıyorsunuz. Oysa ki inil hukmu illa lillah. Yasama yetkisi sadece Allah'a aittir. Hayatımıza hüküm koyma, Yetkisi sadece Allah'a aittir. Emara ellâ ta'budu illâ iyyâh. Allah kendisinden başkasına boyun eğmemenizi, kulluk etmemenizi emretmiştir. Zâliket dinul gayyim. Hah, işte dosdoğru din budur. İşte Allah'ın yanında makbul olan dosdoğru yaşam tarzı budur. Fakat velakinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. İnsanların çoğu bunu bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Sadakallahül azim. Hayatımızdaki Rabler dedik değil mi az önce? Rab, terbiye eden, düzenleyen, kurallar koyan anlamına gelir. Hani biz bir çocuğu terbiye ederken hayatını düzenleriz değil mi? Şunu yap, bunu yapma, şunu şu kadar yap. Bak kurallar koyduk, düzenliyoruz. Terbiye bu. Bir Müslüman için Allah'tan başka Rab yoktur. Hayatımızı ancak Allah düzenler. Ancak bizi Allah terbiye eder. Biz ancak onu eksen alarak yaşarız. Şimdi <clears throat> şöyle ifade edebilirim. Bir insanın hayatını bütünüyle Allah'a rağmen, Allah'a aykırı bir şekilde ne yönetiyorsa, ne etkiliyorsa, şekillendiriyorsa o şey o insanın neyidir? Rabbidir. Rab. Peygamberimiz Aleyhisselam böyle söylüyor. Sahabeden biri, hepiniz biliyorsunuz. Ehli kitap hocalarını Rab edindiler. Ayeti indiği zaman ya Resulallah biz böyle bir şey yapmazdık ki. Ya ama ayette tabi yalan söylemez haşa. Siz diyor hocalarınız bir şey söylediğinde alimleriniz, Allah da başka bir şey söylediğinde Allah'ı bırakıp onlara uymuyor, uymuyor muydunuz? E doğru, evet böyle yapıyorduk. İşte budur diyor. O hoca sizin neyiniz oluyor? Rabbiniz. Bugün, bugün ümmet bu şirkin içine batmış. Mesela bir kimseyi Rableştirdiğiniz zaman var ya, artık onun söyledikleri sizin için din oluyor. Veya tersini söyleyelim. Bir insanın söylediklerini din gibi aldığınız zaman onun sahibi, onu söyleyen ne oluyor? Rab oluyor. Evet. Bugün o kadar çok Rablerimiz var ki sadece alimlerimiz mi? Hocalarımız mı? İçinde yaşadığımız devlet ayrı bir Rab, değil mi? Devlet bir kanun çıkarttı, bir şey söylüyor. E Allah başka bir şey söylüyor. Hadi bakalım, imtihan burada. Rabbin Allah mı, devlet mi?
Veya içinde yaşadığın toplum. Hani mahalle baskısı diyorlar ya, son yıllarda sosyolojik bir kavram olarak ürettiler. Mahalle baskısı. Yemin ediyorum bu da ilahlardan bir ilahtır. Neden? Çünkü çoğu zaman içinde yaşadığımız toplum nedir? Kaygısıyla istemediğimiz şeyleri yapıyoruz, istediğimiz şeyleri de yapamıyoruz, vazgeçiyoruz. Niye? Toplumun tepkisinden dolayı. Allah nerede hani? Gördünüz mü? İçinde yaşadığımız toplum, mahalle baskısı oldu bir Rab. Ya canımızın istekleri ya heveslerimiz. Canım şunu yapmak istiyor. Özellikle mesela bariz bir örnek olsun diye söylüyorum. Müslümanım diyen kadınların çoğu açık geziyor değil mi? Çoğu açık geziyor. Allah diyor ki böyle giyinin. Ya benim canım böyle giyinmek istiyor. Çok hevesim var böyle giyinmeye. Allah'ı bırakıp ne yaptın? Bunun adı da heves oldu. Heves, devlet, hoca, mahalle baskısı çoğaltabilirsiniz. Veya veya arkadaşım. Arkadaşımın hatırına ne yapıyorum ben? Vallahi istemediğim şeyi yapıyorum. Hatta Allah'ın istemediği şeyi yapıyorum, savunuyorum. Allah'a rağmen ne yaptım? Ona uydum. O içine girdiğim meşrep, cemaat, grup her neyse, doğrusuyla yanlışıyla eğer beni sürekli yönlendiriyorsa o da oldu ayrı bir Rab. Müslüman seçici olur, aklını kullanır. Hiçbir şeyi Allah'ın önüne geçirmez. Veya bir parti tutuyorsun, biraz da siyasi bir şey söyleyelim. Bir partiye taraf oluyorsun, doğrusuyla yanlışıyla sürükleniyorsun. Senin üzerinde tesir ediyor. Doğrusuyla yanlışıyla savunuyorsun. Al sana bir Rab daha. Aman Allah'ım ya, o kadar çok Rab var ki hayatımızda. Biz Rab dediğimiz zaman klasik anlamıyla neyi anlıyoruz? E, somut maddi bir cisim karşımızda taştan vesaireden yapılmış. İşte ona böyle tazimde bulunup duruyoruz. Çok geçti, buraları çoktan geçtik. Modern tapınma var şimdi. Rab, Allah'a rağmen hayatımızı yönlendiren her şey neymiş? Rab. Buna müsaade etmeyeceğiz. Rabbim bildiğimiz şirklerden <clears throat> kendisine sığınıyoruz. Bilmediklerimizi de affetsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam kelamullahil melikil azizil allem.
Kema Allah tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.